Umay hadi gidiyoruz.
Timur. Timur, Umay bu gece benimle kalsın. Çok korktu. Hem biraz konuşmak istiyorum onunla.
Olmaz Bahar. Umay sende kalamaz. Hele bugünden sonra hiç yani. Hadi Umay. Oğlum size ne oluyor ya? Gerçekten size ne oluyor? Biz bu kadar kötü bir anne baba mıyız ya? Tamam boşandık ama size ne oluyor? Yani biriniz bizden habersiz evlenmeye kalkıyor. Öbürü evden kaçıyor. Ne oluyor ya?
Evet yani bir biraz söylemeniz lazımdı.
Gerçekten tebrik ederim size. Konu bize gelince çok iyi anlaşıyorsunuz.
Umay yeter artık, üste çıkmaya çalışma. Hem suçlu...
Ya asıl sana yeter ya.
Parla.
Sen bize ahlak dersi vereceğine dönüp bir kendine baksana.
Tam boşalt için rahatla hadi.
Parla.
Ya ne anne ne Parla ne? Ya siz hata o kadar hata yaptınız ki bizim hayatımızın içine bunun farkında mısınız?
Parla. Pa
Ne anne? Ya ben aylardır okulda zorbalanıyorum. Sen bunun farkında mısın anne? Umay da öyle. Siz hata yapın yapın biz susalım. Biz hata yapınca çok iyi. Gerçekten çok iyi. Süpersiniz.
Tamam bittiyse gidelim. Hadi kızlar. Artık hadi gidiyoruz.
Döktüm.
Hadi.
Döktüm.
Sesi.
Ben.
Bahar, iyi misin?
İyi.
Ben Cem'i alıp götürüyorum.
Tamam.
Konuşuruz.
Geçmiş olsun.
İyisin. Son kez söylüyorum sana, bir daha o Cem denen adamla görüşmeyeceksin.
Baba tanımadığın bir insan hakkında nasıl bu kadar kötü konuşabiliyorsun ya?
Ya asıl sen tanımıyorsun. O çocuk hırsız, hırsız. Haberin var mı senin?
Ne?
Ya Efsun Hanım'ın hastanede arkadaşının bilekliğini çaldı. Ben vermedim polise. Annen az kalsın onun yüzünden hapse giriyordu.
Baba ne diyorsun sen?
Bana bak Umay. Bu çocuk seni öldürebilirdi. O zaman biz ne yapardık? Ne yapardım ben hiç düşündün mü ya? Bir daha bu çocuğun ismini bu evin sınırları içerisinde duymayacağım. Anlaşıldı mı? Sen de ona sakın çanak tutma.
Ama sen de...
Parla sus. Haddinizi bilin ya. Babanıza karşı saygınız olsun. İlla birisiyle arkadaşlık kuracaksanız kendi denginiz birisiyle arkadaşlık kurun. O kadar. Konu kapandı. Bitti. Nokta.
Timur, çocuk zaten yeteri kadar zor bir gün geçirdi ya. Yapma gitme üstüne.
Ya Rengin lütfen ya.
Böyle bir şey nasıl olur? Nasıl yapar böyle bir şey?
Ben dedim. Dedim sana bu çocuk senin başına belayı sokacak dedim.
Parla bir de sen başlama lütfen.
Hani <laughs> bunu söylediğime inanamıyorum ama Timur haklı. Ya Umay sen farkında mısın ya? Sana bir şey olabilirdi. Sen bunun farkında mısın ya?
Parla lütfen.
Ya öldüreceğim o çocuğu ya. Hele var ya elimde kalacak.
Bak çocuğun hiçbir suçu yok. Ben, ben yaptım.
Ya neyi sen yaptın ya? Hırsızlık yapmasını da mı sen istedin Umay?
Benim tanıdığım Cem böyle bir şey yapmaz. Benim tanıdığım Cem böyle bir çocuk değil.
Demek ki tanıyamamışsın Umay. Yeterince iyi tanıyamamışsın.
Bir açıklaması olması lazım.
Ya ne açıklaması Umay, ne? Ne?
Ne bileyim, belki ihtiyacı vardır, belki bir şey olmuştur. Bunca olayın arasında ilk defa kendimi çok çok mutlu hissetmiştim onun yanında. Bir açıklamasının olması lazım lütfen.
Hırsızın mantıklı bir açıklaması olmaz Umay. Lütfen kendi kafanda aklamaya çalışma ya.
Parla tamam. Beni biraz yalnız bırakır mısın lütfen?
Bırak, bırakmayacağım seni yalnız. Tamam sustum ya, tamam. Of. Tamam.
Timur,
Rengin bugün olanlarla ilgili bir şey sormayacaksın değil mi? Zaten kafam kazan gibi.
Efsun Hanım'la gerçekten denk mi geldiniz yoksa...
Yoksa beraber miydik? Bunu mu soruyorsun ya?
Artık bunu sen söyleyeceksin Timurcuğum.
Ya gerçekten bunu mu soruyorsun Rengin ya? Böyle bir günde yani ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Hem kendine hem bana yakıştırıyor musun bunu?
Timur ben...
Ya cevap versene Rengin. Kendine yakıştırıyor musun bunu ya? Saçma sapan sorular soruyorsun. Gerçekten anlamıyorum seni ya.
Şu tonuna bir dikkat eder misin?
Ya etmiyorum tonuma dikkat. Sen tonuna dikkat et ya. Ya ne ima ediyorsun ben anlamıyorum.
Ya bir insan...
Gerçekten anlamıyorum ya. Sürekli aynı soruları soruyorsun. Ya ağzından çıkanı kulağın duysun ya.
İnsan gibi cevap ver.
İnsan gibi soru sor o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.